Merhaba arkadaşlar, kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, Malatya Pütürge Belediyesi'nin memur alım duyurusu var. Videomuzda bu duyurunun detaylarını ele alacağız. Öncesinde hali hazırda başvuru yapabileceğiniz kamu kurumlarının açıktan alımları var arkadaşlar. Videoları izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Şartlarınız tutuyorsa da başvurularınızı mutlaka gerçekleştirin. Ayrıca çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa ilgili videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayabilirsiniz. Duyurumuza baktığımız zaman Ayniyat Saymanı alanında bir adet atamamız gerçekleştirilecek. Niteliklere baktığımız zaman KPSS'den en az 60 puan almış olmamız gerekiyor. Puan türümüz P3. Lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin işletme, iktisat, kamu yönetimi veya maliye programlarının herhangi birinden mezun olmam gerekiyor. Artı olarak en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmalıyım. İlgili bölümden mezunum fakat B sınıfı sürücü belgem yok. Maalesef arkadaşlar başvuru yapamıyorum. Çünkü belirtilen niteliği tam anlamıyla taşımamız gerekiyor. Bilgisayar işletmenliği alanında bir adet atamamız gerçekleştirilecek. P3 puan türü belirleyicidir. En az 60 puan aldıysam ve ilgili şartları tam anlamıyla taşıyorsam başvurumu yapabilirim. Niteliklere baktığımızda lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin işletme, iktisat, kamu yönetimi veya maliye programlarının herhangi birinden mezun olmalıyım. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmeni sertifikasına sahip olmak veya bitirdiğiniz okulun ders müfredatında en az 2 dönem bilgisayarla ilgili ders aldığınızı belgelendirmek veya bilgisayara ilişkin konularda kurumlarca açılan en az 60 saatlik hizmet içi eğitimlere katılıp başarılı olduğunuzu gösterir belgeye sahip olmanız gerekiyor. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Ek olarak en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmam gerekiyor ki buradaki ilana başvuru yapabileyim. Baktığımız zaman bizlerden 3 tane nitelik istemektedirler. İlgili bölüm şartını taşıyacağım. Bilgisayar işletmeni ya da transkriptimde bilgisayar dersi aldığımı görüntülemem gerekecek ve B sınıfı sürücü belgesine sahip olmam gerekiyor. Veri hazırlama kontrol işletmenliği alanında bir adet atamamız gerçekleştirilecek. İlgili nitelikler az önce bahsetmiş olduğumuz bilgisayar işletmenliği alımı ile ilgili aynı arkadaşlar. O yüzden tekrar etmiyorum. Tahsildar alanında bir adet atamamız gerçekleştirilecek. İşletme, iktisat, kamu yönetimi veya maliye programlarının herhangi birinden mezun olmam gerekiyor. Ayrıca B sınıfı sürücü belgesine sahip olmazsam başvurumu yapamıyorum. Puan türümüz P3 ve en az 60 puana sahipsem ilgili ilana başvuru yapabilirim. Baktığımız zaman sadece lisans alanında alımlar söz konusu arkadaşlar. Bizler için önemli olan başvurunun genel ve özel şartları üzerinde duracağız. Daha sonra başvurularımızı nasıl gerçekleştireceğiz? Bu konular hakkında sizlere bilgi vereceğim. Başvurunun genel şartlarında önemli olan noktalardan bir tanesi erkek adayların askerlikle ilişiğinin bulunmaması. Her aday eğitim durumuna göre ilan edilen yalnızca bir kadroya başvuru yapabilecek. İkinci bir kadroya başvuru yapamıyorum.
Başvurunun özel şartlarına baktığımız zaman 2020 yılı kamu personeli seçme sınavımız belirleyicidir. Belirtilen puan türüne sahip olmamız oldukça önemli. Başvuru esnasında istenilecek belgelere baktığımız zaman başvuru formu ilgili web sayfasından indireceğiz arkadaşlar. Açıklamalar kısmına linki bırakacağım. Sizler de başvuru yapacaksanız linke tıklayarak başvuru formunu indirebilirsiniz. Nüfus cüzdanımız ya da kimlik kartımızın aslı ve fotokopisi, diploma veya mezuniyet belgemiz, KPSS sonuç belgemizi ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden Ctrl P diyerek çıkartacağız. Erkek adayların askerlikle ilişki olmadığına dair beyan E-Devlet sistemi üzerinden çıkartılıyor. Görevini devamlı olarak yapmaya engel bir durum olmadığına dair beyan, 2 adet biyometrik fotoğraf, veri hazırlama kontrol işletmeni ve bilgisayar işletmeni kadroları için bilgisayar dersi aldığınızı görüntülemeniz gerekecek arkadaşlar. Sürücü belgenizin aslı bizlerden istenilen belgeler içerisinde yer almaktadır. Arkadaşlarım, başvurularımızı elektronik ortamda belediyenin burada belirtilen e-posta adresine şahsen veya iadeli taahhütlü posta yoluyla Mart ayının 3'ünden itibaren Mart ayının 8'i pazartesi günü saat 4'e kadar Yazı İşleri Müdürlüğü'ne gönderebiliriz. İlgili web sayfasını açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Belirtilen tarihler içerisinde e-posta adresine belgeleri gönderebilirsiniz. Posta yoluyla göndermenizi önermiyorum çünkü arkadaşlar eğer belirtilen tarihler arasında işlem yapmazsanız başvurunuz olumsuz sonuçlanacaktır. Lütfen bu noktaya dikkat edin. Başvuruların değerlendirilmesi aşamasında KPSS puan üstünlüğüne göre en yüksek puanlı adaydan başlamak üzere 5 katı aday sözlü sınava çağrılacak. Sözlü sınava katılmaya hak kazanan adaylar KPSS puanları ile sınav yeri ve zamanı Mart ayının 16'sı Salı günü belediyenin burada belirtilen internet adresinden ilan edilecek. İlan edildiği anda kanalımızdan sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Abone olup bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için yeterli olacaktır. Sınav giriş belgemizde belirttiğimiz internet adresi üzerinden erişilecek. Arkadaşlarım, Mart ayının 23'ünde Pütürge Malatya Hizmet Binası'nda sözlü sınav gerçekleştirilecek. Sözlü sınavda Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idarelerle ilgili temel mevzuat konularından sınava tabi tutulacaksınız. Umarım başvuru yapacak olan arkadaşlarımız için hayırlı ve uğurlu olur. Sonuçlar açıklandığı zaman atandığınızın haberini de alırız. Sınavın değerlendirilmesiyle ilgili ölçüt burada yer almaktadır arkadaşlar. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.